Kurmaya. Katı kurmaya gidiyoruz. Evet. Bir tut, tutuşta. Evet, tut. Tutuşa. Tutuşa. At tutuşa. Yat Zara. Yatır. Devam. Evet, tekniğe gir. Diğeri pasif yapıyor. Gir tekniğe. Pasifi tut. Al doğru yukarıya doğru. Evet. Ee, yarın Aksaray'da Yıldızlar Türkiye Şampiyonası yapılacak. Ee, yaş grupları iki bin yedi iki bin sekiz doğumlu sporcularımızla katılacağız. Bir buçuk yıldır bir çalışmamız var. İlk defa Zaralı çocuklarla bir müsabakaya katılacağız. Temennimiz çocuklarımızın başarıyla geri dönmesi. İnşallah hem ilçe müdürlüğümüz, hem kaymakamlığımız, hem belediye başkanımız desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Zara'ya ilk bir e, judo takımı olarak e, minderlerde yarışmaya başlayacağız inşallah.
Kaç takım katılacak tahminen?
Yaklaşık elli yedi il yatı-, e, katılacak. bin yüz üzerinde sporcu bekleniyor, e, kendi kategorilerinde çocukların. Daha sonrasında da, e, milli takıma ve Balkanlara, Dünya Şampiyonası'na, Avrupa Şampiyonası'na inşallah sporcularımızı göndermiş olacağız. E, iki bin on dokuz yılında judo çalışmalarına başladık. iki bin yirminin aralarından sonra pandemiye yakalandığımızdan dolayı çocuklarımıza bir ay, bir iki ay boyunca bir, e, dinlenme süreci verdik. Daha sonrasında çalışmalarımıza devam ettik. Bir, bir buçuk yıldır e, Zara'da judo faaliyetlerine başlamış bulunmaktayız. İnşallah da, e, Zara'da sadece, e, güreşin erkek sporculara karşı bir, e, çalışmaları varken şimdi biz Zara'da judocuların hem bayan hem erkek birlikte çalışabilecek potansiyeli yakalamayı düşünüyoruz inşallah.
Hocam şampiyonaya gidecek öğrencilerin
Sa-, şampiyona gidecek öğrencilerim kırk sekiz kiloda Tuana Nevin Ünal yarışacak. elli iki kiloda da Sıla Uçar yarışacak. İnşallah bu müsabakadan sonra da diğer minik sporcularımızı onlar da müsabakalara Aksaray'a, Burdur'a, oralarda müsabakalara götürmeye başlayacağız inşallah.
Bir buçuk yıldır judo yapıyorum. Çalışmalarıma Mesut Hoca ile devam ediyorum. Koşulardı, ağırlık. Maça hazırlanıyorum. İnşallah kazanacağım bu maçı da. Yarın gideceğim. İyi hazırlanmaya çalıştık. Heyecanım biraz var ama kazanmaya çalışacağım.
Kaldır. Evet, güzel. Koçigari.